Az önce bir haber gördüm. Bir inek, 500 kiloluk bir inek dağın başında bacağını kırıyor ve 5 gün boyunca o şekilde orada bekletiliyor. Sonunda köylüler bir araya gelip böyle büyük bir sedye yapıyorlar. İneği üzerine koyup taşıyıp aşağıya tedaviye götürüyorlar. Hemen merak ettim, altındaki yorumlara baktım ve herkes sadece övgüler düzüyordu köylülere. İşte aslansınız, kaplansınız, helal size, bravo size falan. Ya bir Allah'ın kulu da çıkıp dememiş ki nerede bu devlet, nerede bu sistem, 5 gün boyunca bir inek o halde bırakılır mı diye hiç kimse sormamış ya. Bizim sorgulama kaslarımıza ne oldu? Ben tabii sordum. Zaten bunu merak edip bakmıştım. Sordum. Sordum ki Burcu abartıyor musun acaba? Ama hani burada bir gariplik var. Avrupa'da olsaydı mesela nasıl olurdu böyle bir vaka diye hemen döndüm. Çünkü Avrupa'da yaşamıyorum ama ChatGPT biliyor. Ona sordum. Bakın ChatGPT kısacık bir özetle orada işlerin nasıl yürüdüğünü listeledi.